Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Dropper oynuyoruz ve yanımda Berat var. Gördüğünüz gibi Berat var yanımda. Yanımda Berat var arkadaşlar ve arkadaşlar yanımda Berat var. Bu biliyorsunuz bu video çektiğim gün Zafer Bayramı, 30 Ağustos Zafer Bayramı, büyük ihtimalle bu 30 Ağustos'ta gelmeyecek. Ondan bir sonraki gün veya ondan da sonraki gün gelebilir. Yani onu da şimdiden söyleyeyim. Yani sizin de benim için olsanız geç de olsa sizin Zafer Bayramınız kutlu olsun. Arkadaşlar size şöyle diyeyim ben. Size şöyle diyeyim arkadaşlar. Yani geçmiş diyeyim daha doğrusu. Geçmiş bayramınız kutlu olsun. Size şöyle diyeyim, ben Berat'la aynı bölümde değilim şu anda arkadaşlar. Berat'la aynı bölümde değilim. Duydunuz mu? Berat'la aynı bölümde değilim. Berat çok daha ileride. Öyle. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. <laughs> Bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece daha fazla bu tarz video gelir. Eğer bunları yapmazsanız bunları yapmamış olursunuz. Lütfen bunları yapın. Şimdi Berat'ın videosundan izledim birazcık. Berat sinir oldu. Şimdi Yaşar. Yaşar. Sırada Berat 80. bölümdeydi. 85. aynı bölümde değiliz. Sırf benim için böyle gidiyor. Evet. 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 Lollipop, molip. Lollipop, molipop dedik gittik. Lollipop, lollipop dedik gittik. Atladım. Evet mükemmel. Aa, sakız sakız. Aa, geçtim. Tık tık tık. Siz hangi benim evime girdiniz falan diyor, bir şey diyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa, aa, aa. Hop tekte. Bay bay. Telif yiyebilirim, bekleyin. Tamam. Müziği bir kısayım. Telif mevzusu yerim aman diyeyim. Ayarlardan müziği sustur vermiş ya. Bekle müziği susturayım. Sustur. Susturdum. Tamam. Sesi açabilirim. Açtım sesi. Diyor ki yardım edin telefonumu kaybettim diyor. Yazık. Telefonumu kaybettim. Burada 40 bin tane telefon var. Aa, aa. Oo, ucundan. Yaz tatili yazıyordu. Aa, şeker mi şaka mı? Evet evet evet. Şeker mi şaka mı? Bu ne? Bal kabağının içinde biz. Geberdik. Geberdim gittim. Berat nerede bakayım? Berat. 100, 112 falan Berat aşmış gidiyor.
Mükemmel. 112'ye gelmiş 84'ten ne ara? Çok tehlikeli yaptı. Of bu. Brezilya vs Arjantin. Kim kazanır bence Arjantin ya. Ucundan değil. Ucundan değil. Hadi Berat yanımda. Berat, Berat, Berat. Geçtim Berat. Bakayım Berat'a bakayım. Bak Berat. Ya arkadaşlar sırada benim adım MehmetPaw. MehmetPaw 1. Oradan abone olabilirsiniz. Abone olabilirsiniz diyorum arkadaşlar. İkisi de atıp siz de belki bir sonraki videomuza konuk olabilirsiniz. Bım bitti. Basit ya. Ya oğlum buna da zor diyen de ne bileyim yani. Berat ama Berat da sonradan yüklendiği için. Hop büyüm. 2000 mi? Aa, çü çü Thomas. Bye bye. Aa. Çü çü Thomas. Çü çü Thomas. Thomas Thomas Thomas. Şimdi çü çü Thomas gitti. Çü çü Charlie. Ne oldu? Welcome to Bantland ne la? Ne olmuş bura? Bu ne? Lan lazer atıyor insanlar. Bu ne? Bodozlama gitmeyeceksin. Hop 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 hop. Bu kadar. Burası nere? Abicim konuşacağım mı? Yok adam konuşmuyor. Boşver. Çin çan çun. Çin çan çun. Çin çan çin çan çun çun çun. Çin çan çun. Çin çan çun. Çin çan çin çan çun. La bu ne? Kör oldum. Kör oldum. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım kör oldum. Kör oldum, kör oldum, kör oldum. Ha, ha. Lan kör oldum. Nasıl bir şey? Çok da Matrix'te miyiz? Bura nere? Gözükmüyor bir yer. Çok neon ışıklı. Aa! Geçtim sonunda. Seviye 18 mi? Ne ara lan? Çok ilerideyiz ya. 5 dakikada seviye 18. 19. Diyor ki hapishaneden kaçtım diyor, bana yardım et. Bu ne lan koca koca dombik dombik adamlar. Helikopter mi? Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter. Aa! Tamam. 20. seviye. Dünyanın daha sağlıklı hale getirilmesi için ellerini yıkamasına yardım et. Tamam. Dönüyor la bunlar. Bu ne çat gibi. Ah, ah, ah. Oh, ikisinin arasından. 21. Ne diyor ya?
Evet, evet. Aa, geberdim gittim. TP'den lobiye, TP'den. Ben bu kadar. Baksana bu köşeye geldim zaten basit. Herkes hepsi orada. Kaza mı? Ne kazası? Diyor ki özel personel yeri diyormuş. Sadece personeller için. Bu ne? Tavuk mu lan o? Bir de geçen daha tavuk yedik ya. Daha köyden yeni geldim. Köyde tavuk yedik. Köyde de 6 tane tavuğumuz vardı. Helikopter, helikopter, helikopter. Ne kadar zor. La bu bölümü ben nasıl geçeyim? Bak. Berat bilgisayardan oynuyor o sırada arkadaşlar. Lar. Arkadaşlar. Gittim. Ya ben bu bölümü birkaç kez daha deneyeceğim. En kötü. Lan hadi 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 çarpma çarpma. Ah, son bir kez daha deneyeceğim. Sonra videoyu durduracağım. Evet. Hayır. Hayır. Geçtim. Geçtim. Cat. Kediler. Kedi. Kedi. Kedi severim. Kedi. Kedi, kedi, kedi. Yol. E bu ne? Bu ne ya? Karada otoyollar kadar karışık. Biri oradan girer, diğeri şuradan girer. Gidiyor. Bak oradan girdi, o şuradan. Hayır, hayır, hayır. İşte bu. Basit. Bu ne la? Pamuk bulut. Bulut pamuk. <gasps> Aa, son anda sağ mili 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 mili. Evet diyorum. Yaşar. Yaşar gitti, Yaşar. Yaşar gitti, Yaşar. Bir 50. bölüme kadar gelelim. Videoyu da bitiririm. Yani uzun olmasını istemem. Uzaylılar, uzaylılar. La ben nasıl bir düşüş yaşıyorum? Çok beynim yandı o düşüşte. Berat atladı. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Tamam. Hiç oynatmama gerek yok. Tamam. Direkt deliye bombalama. Bombalama aynen aynen. Aynen aynen bombalama. Şimdi bombalama. Bak net. Net net. Net. Heh sonunda. 30. Spider mı? Aa, hani bu korkunç değil. Ama bunlar çok tatlı. Yerim ben bu örümcekleri. Normalde örümcek fobim var. Oo, ne güzelmiş lan burası tatil yeri. Biz de yeni tatilden geldik de yengeç bacağı gördüm ya. Yengeç bacağı. Yengeç bacağı. Yengeç bacağı. Yengeç bacağı yedim ben bir yengeç bacağı. Tabii ki yemedim.
Yaşasın. Yani hayat. Hayat baby. Dün dün dün. Hop hop hop. Hayır hayır. Yeah. Son. 1, 2, 3. Hapishaneden mi kaçıyor lan? He burası A. A. Oo, çok eğlenceli. Ya şu anda bir ejderhanın altından geçse daha hoş olur. Satranç. Severim ben satranç. Yerim ben satranç. Satranç, satranç, satranç. O lazerler bir geliyor, bir geliyor, bir geliyor. Aynı kalbim gibi. Bir seviliyor, bir sevilmiyor. Aga be. Ne diyorum lan? Bura boş. Şura, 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 şura lan. Lama gibi. Hop. Bombalama. Bu ne? Kızlar için tam bir şey, makyaj galiba bunlar. Bum. He? A. Har. Benim nerede benim papağanım? Har. Har. Mükemmel taklit. Yani tipimi görseniz şu anda acayip. Papağanım nerede? Har. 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 Lan taklit yaparak geçiliyormuş ya. Lan noob ya noob. Noob uzak dur benden noob. Noob. Noob ne yapıyorsun? Ve şu köşeden gidersem bence şu köşeden yetişemedim. Hile deneyeceğim, bekle. Şu en köşeden var ya bak, şu en köşeden gidersem. Aa! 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 Lan o kadar değmedim. Gittim, gittim, gittim. Ben şuradan geçebilirim. Ne yapıyorsunuz lan? Keltoşlar, keltoşlar. Bura ne? Bank. O dolar, dolar. Diyorlar ki bu bölümü geçmek için buna basacaksın, 20 dolar Robux vereceksin. Ne demişler? Ne demiş Napolyon? Para, dolar, dolar, dolar. Ama Roblox'a dolar değil, Robux. Ne demiş Napolyon'u? Robux, Robux, Robux yani. Euro mu gördüm la ben orada? Dolar. Keşke gerçek hayatta da dolarların yanından sıyrılsam. Para beni bozar diyorlar ya. Bozsun da bir param olsun da bir bozsun. Selam abi.
A 1, 2, 3, 4, 5. Bura. Şura. Aslında şura. Şura. Geberdim. Çok güzel demedim mi? Şura, şura, şura. Geberdim. Dükkana da bakalım ya. Bakalım. Aa. Aa. 100 para. Aa, kırmızı alacağım. 100 para biriktireceğim. Ya da yol mu alsam bakayım. Aa. 500. Kırmızı yol. Kırmızı yol. 150 para istiyorum. 150 para çıktı. Şura ne kadar zor olabilir ki? Geçiyorum şimdi. Bak. Tek de. Tek de dedim. Dedim. Tek de. A, A, A. Plant vs Zombie mi? What? Konuşamadım bile. Ne olduğunu algılamaya çalıştım. Ne olduğunu algılamaya çalıştığımdan sustum. Plant vs Zombie hızlar. Ha! Bak 2'dir. Bakayım hangileri kazanıyor. Lan zombiler kazanacak ya. Yok ya, zombiler ben kaybedeceğim arkadaşlar. Teslim lan, geç, teslim teslim diyor. A. Oh. Oh. Arkadaşlar ben de hediye olarak kanalımın 100 abone olmasını diliyorum. Hadi bakalım gerçekleşir mi acaba? Bu yıl başında. Belki. Ne? Lan dünya. Abi kabuk, manto, dış çekirdek, iç çekirdek. Diyor ki okumayacağım. Üşendim. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe. Ya bunu geçmem zordu. Ama geçebilirdim. Tamam, ben şunun hileli mileli, hileli hileli mileli mileli. Google'a mı girsem ya? Google'dan hile mi alsın? www.com Roblox hile. Ne çıktı? Uçma hilesi yok. Işınlanma hilesi değil. Admin hilesi. Heh, işte bunu isterdi. Yardım edin, asansör mü bozulmuş? Bekle. Bizim için asansöre ihtiyaç yok. Bizim için bir uzun binaya gerek var. Atlayışa yani. Dındırın. Ne alaka?
Nerede? Ablacığım çok komik duruyorsun ama. Ama ablacığım ama aha. Şimdi hareket slime la bunlar. Slime seviye 49. Son bölümümüz hadi. Son bölümde tek de geçersem namın nam oo. Ha? Evet. Oh be, bu kadardı arkadaşlar. Vallahi 50 seviye kadar geldik arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunun başka bölümlerini istiyorsanız, yani bir dahaki bölümünü istiyorsanız bu videoya 7 like istiyorum. Evet, 7 like istiyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere.